Şimdi e, duran arabayı birinci viteste hareket ettiririz. Şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Kavram, arkama baktım müsait. Kavramayı alıyorum.
Arabada bir değişik ses var değil mi? Ekrana bak bakayım, bir şey falan unuttun.
Ay Allah'ım of ya, bunu nasıl yapabilirim?
Kaldırır gibi yap, düğmeye bas. Tamam.
Ay inanamıyorum.
Tam indir bak, tam inmedi. Tamam ya olsun. Araba.
Şu an çok üzüldüm.
Kıyamam ben sana. <laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu an müsait.
Aslında şu araba geliyor hocam.
Tamam. Tamam. O da maşallah hızlı geldi.
İşte böyle olacak sınavda.
Evet.
Aslında bir yönü iyi.
Aynen.
Şu arkamdaki de çıkıyor.
Tut orada, topla. Kapatıver, kapatıver debriyajı, kapatıver.
Ay çok kötü çıktım.
Çok gittin. Topla.
Ama hocam o araba beni korkuttu.
Şimdi tekrar sen sağ sinyali ver, sağa bir dur. Yanaş sağa. Sağa yanaş, yanaş. Şey hemen duruverme bak, yanaştın, o sağın solunu yap. Burada bir dur şimdi. Dur.
Tamam. Ay hocam çok özür dilerim.
Heh, şimdi hadi bakalım. Ya bir şey olmaz, ne olacaksa.
Şimdi ben sıfırdan başlayacağım.
Tamam. Kapat arabayı, sıfırdan başla.
Hı, tamam şimdi.
Tamam.
Ay bu
Hocam benim sınavımı şimdi tekrar yeniden <laughs> sıfırdan başlayalım diyeceksin. Hadi bakalım.
e, şey böyle bir hakkımız yok değil mi? Yani kötü çıktıysak.
Bilmem. Yani adamlarla anlaşırsan belki olabilir.
Hmm.
Artık bayan mı, erkek mi komisyonumuz?
Tamam şimdi bunu bire alacağım. Her şeyden önce sola gideceğim.
Ekrana bakacağız. Bütün ışıklar sönecek. Düğmeye bas. Heh. Söndüğünden de emin oldun değil mi?
Hı?
Bir de öndeki araba da biraz yakın diye o da seni biraz şey yaptı.
Evet hocam.
Heh. Şimdi hadi bakalım, yavaş ve kontrollü kaldır. Ya araba hızlı gittin de debriyajı kısarsın. Heh. Bir yarım, bir tüm.
Şöyle.
Heh.
Tamam. Şöyle.
Biraz açayım. Fazla kıstım değil mi?
Evet.
Aynı ayarda tutmaya çalış. Devam et.
Hı, tamam. Şimdi böyle gidiyorum. Biraz şöyle yakınlaşacağım çünkü burada arabalar var.
Bak kadın nasıl lastikleri kontrol etti, gördün mü?
Evet hocam. <laughs>
Çok havalıydı.
Şimdi şurada bir dönüşümüz var. Burada o yüzden sinyal vermek istemiyorum. Ee, şimdi birazdan sinyal vereceğim. Şöyle hafif.
Şeridine gir artık, bak kırmızıyı korkutma. Arabalar bitti mi şeridimi koruyacağım değil mi?
Tamam. Evet.
Heh.
Şimdi burada debriyajıma basacağım.
O gide dursun bakalım. Hı.
Şöyle.
Yaya ne yapacak acaba? Devam et.
Şöyle hani biraz daha ucu.
Hafif sağa.
Heh. Beyaz araç olduğu için.
Bu arada da aslında çıkabilirim. Durmadım ama hocam. Bugünlük böyle olsun mu? Çünkü daha bire falan almam lazım.
<laughs> Bak ikide çıktın, araba bir pır pır yaptı.
Evet.
Ama bak şimdi orada durman lazım olduğunu biliyorsun. Neden durup bir almadın?
Evet hocam ya.
Daha güvende giderdik.
Kesinlikle.
Devam.
Neyse bunu bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
<laughs> Devam et bakalım hadi.
Kesinlikle.
Ya yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda serbestsiniz de iyiliğiniz için diyorum ya. Yoksa bana bir şey olmuyor.
Şimdi
İleri gidelim. Zaten bak on iki on üç dolu.
evet.
Bir de böyle ileriyi iyi göreceksiniz. Heh. Şimdi giderken de arkanızdaki insanlara ne yapacağınızı belirtin. Evet şurada dönüş var ama şimdi onlar benim arkamdan hızlı gelmesinler.
Hı. Belki ben de unuturum.
Ben frene çok basarım, bir şey olur. Maalesef burada birazcık erken açıyorum, tamam mı? Şimdi basıyorsun debriyajı. Ama hemen fren yapmıyorsun. Azar azar. Bak şu an bayağı dolu. Önde yer var gibi sanki. Öne doğru gideyim mi?
Ee, on dokuz.
Böyle ya sağ şeride yanaşarak böyle gide durayım. Şeridini koru. Böyle gidiyorum. O renkli bay çıkacak. Şu özlidere de çok yaklaşma.
Tamam. Şimdi hocam şöyle.
on dokuza git olmazsa hadi. Mesela yanaş şimdi. Heh.
Bismillah.
Yanaş. Şu boşluğa arabanın köşesini biraz ver. Şimdi düzelt direksiyonu. Biraz düz gitsin. Sonra azar azar sol yapıyorum. Arabanın önü karşıya bakınca debriyajı heh, hemen direksiyonu bırakıyorum.
Bu yaptığımı bırakıyorum. Heh, tamam.
Tamam. Sonra hocalar iniyor.
Şimdi
Hatta ben de ineyim. Sen de parkını güzel güzel yap sınavdaymış gibi, tamam.
tamam. Şimdi ben şu e, şu
Hadi bakalım.
gideceğim.
Bilmiyorum. Hı? Ne öğrendiysen onu yapıyorsun. Yürü bakalım. Numaralı dubayı camın sonunda kaybedeceğim. Eğildiğim zaman çok az turuncu kısmını göreceğim. Böyle minik minik gidersek hata yapmayız. O kadar yavaş hareket ediyor ki. Geriye taktık, tam sağ yaptık. Arkadaki aracı yani üç dubayı görene kadar şu siyah boyalı bir, iki, üçüncüyü ayağıyla tam göreceğiz. Çok az bir sarıyı görebiliriz. Sonra lastiğimi düzelteceğim. Sağ aynam numarayı kapatıncaya kadar düz konumda geleceğim.
Aynamı da şimdi indiririm sağa bakacağım için. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. İki tekerimin de sarı boyaya değmesi gerekiyor. Kaldırıma ve dubalara çarpmayacağım. Tek hamlede giremezsem içeride bir ileri bir geri hakkım var. Bunu unutmayacağım. Birazcık daha. Tamam. Aferin. Şu an iki tekeri sarıya basıyor. Şimdi güzelce çık, hocalarını bindir, tamam? Hadi bakalım. Şöyle aynanı numaralı dubaya götür, orada durursun. Yavaş ol. Hı. Tabii sinyalimi verdim mi bakayım. Vermişim sinyalimi de. Minik minik gideyim. Biraz daha şöyle aynam gelsin. Arada da sola bakayım. Durayım. Heh. Hocalarımı alayım arabaya.
Hocam o nasıl açıldı?
Onları bindirdim.
Ben basmadım oraya.
Hangisi?
Kapı kilidi.
Ha, kitlememiştir yavaş olduğum için.
Tamam. Şimdi biraz kafamı çıkartmam lazım.
Hı. Hı.
Görmüyorum şu anda.
İşte direksiyonda tam solda, dikkatli ol. Araba şöyle U dönüşü yapıverirse korkma. Ben olsam tekeri düzeltir giderim. Anladın?
Hı hı, tamam.
Heh. Tabii düzeltince sinyal attı. Hadi şimdi yavaş yavaş yürüyelim. Müsait ama hadi. Şu araba sizi koruyor aslında, anladın? Sağa gireyim hadi. Hadi. Heh, aferin. Hemen bak, aferin sana.
Tamam.
Sağ müsaitse sağ, dolu olursa ortadan gider sonra geçerim.
Tamam. İleriden sağa döneceğim.
Hı hı.
Yine de hızım iyi.
Devam. Fren yapma sakın. Heh, devam et.
Yok, fren yapmıyorum hocam.
Çünkü hızın gayet iyi. Zaten sağıma da yine baktım, motor bisiklet yok. Aa, çok şanslıyız. Işık nereye yandı? Buraya. Burası beni koruyor.
Amcacığım dur.
Ay, neyse artık. Yol versem olurdu aslında, değil mi?
Evet hocam ama ben şu an acemi şoförüm hocam.
Sola giden var. <laughs> İşte asıl şu an vermen çok önemli, değil mi?
Hmm.
Orada Y yolu var ya.
Tamam. Şimdi ikideyim.
Hani tam atlamadılar ama geçeceklerdi. Verirse olurdu.
Ben ana yoldayım ama yine de motosikletliyle yani şeyime ilişkimde güzel.
Bak ben olsam bisiklet var. İleride de iki tane kafa göründü. Değil mi?
Evet hocam ama arkamda araç var.
Tamam da onlar bilsin senin ne yapacağını. Şimdi bak kırmızı sola geçti, sana yol açtı. Gördün mü? Yanaş.
Arkamdan beyaz da geliyor hocam.
Yanaş ama yanaş ama.
Hocam ne yapacağım?
Ama şimdi sen bak kırmızıdan sonra geçmedin, gördün değil mi?
Evet.
Önüne bak. Ya bak vaktinde yapmıyorsunuz ama. Şimdi kırmızı geçiyor, sen ondan sonra bekliyorsun. E, arkadaki araç yaklaşır tabii. Şimdi sağına bak. Müsait.
Evet. Aynen.
Hızım nasıl? İyi, zaten yirmi beşteyim. Vitesim kaçtı? iki. Sinyalim tamam. Şu amcaya dikkat. O yüzden varsın uzak. Bak gördünüz mü? Amca görmese de karşıya geçiverse.
Aynen.
Hocam haklısınız.
Olur da araba çok olursa sana burada dur derler. Yani araba çok olursa burada duracağız. Dur mesela. Tabii böyle durunca öğrenciler öndeki arabaya bakıyor. Kimse vitese bakmıyor. Hemen vites, sinyal, kontrol.
Tamam.
Her şey doğru. Ne yapıyorduk? Ama sinyal kapandı.
Kavrama.
Tak dedi. Kavramayı bulacağım. Tuttum orada. Titredi mi tut, hiç oynama. Hafif gaz ver. Sesini duyalım gazın. Biraz gaz. Biraz hani ses duyalım. Heh. Sana dedi ki dur tabelasında tekrar duralım derse bir daha duracaksın. Ama durmana gerek yok derse sola bakar çıkarsın. Biz tekrar duralım, tamam.
Tamam.
Biraz şöyle tabelayı geçelim. Sol rahat görünsün. Tamam. otuz saniye bekliyorum.
Çok hızlı.
Vites, sinyal, kontrol. Solum nasıl?
Tamam. Şu an müsait hocam.
Önce kavramayı bul.
Kavramaya
Kavramayı bul. Son kez bir daha bakarım.
geçiyorum.
Heh. Ekle biraz. Demek ki böyle tam kavramayı sınırda bulmuşum. Zor gidiyor değil mi? Çünkü pek titremediydi.
Evet hocam. Şu an çok ileriden sağa gideceğim.
Hı hı.
Şu an bir değil.
Yani isteyen ikiye atsın. O zaman böyle debriyaj frenine yavaşlayarak girersin. İsteyen bir de gitsin. Yani duruma göre hareket et.
Ben şu an bir de gidiyorum.
Gazını bırak. İstersen bu sefer de bir numaraya yaparız. Ama şimdi bak sen debriyaj fren yaptın da sen birle gelmiyor muydun buraya? E nasıl gidecek araba?
Aynen haklısınız.
Şimdi sen ikide gelsen evet erken bas debriyaj freni. Az aç debriyajını. Ne kadar yavaş olursan o kadar iyi. Böyle minik minik gidiyorsun.
Tamam.
Heh.
Arabamı düzelteyim.
Heh. Şimdi o solu bence bırak. Bak araba sola gidiyor. Bir bırak. Biraz düz gitsin böyle. Gitsin hani biraz sağa yanaşsın varsa. Şimdi biraz sol yap. Kapat o debriyajını. Kapat.
Şöyle hocam.
Araba nasıl şöyle? Biraz yürü ama. Bir yürü de yürürken anlayayım.
Ha, anladım.
Geri bırak şimdi. Solu geri bırak.
Tamam.
Hah, şöyle bir bak soldaki dubalarla arana. Buradaki bence biraz, bence biraz, biraz sola gitmem lazım.
Burası iyi. Şöyle buraya yakınım.
Hah, biraz sol yaparım. Hah, solu geri bırakırım. Tamam.
Tamam. Şimdi bire yapacağım.
Hadi bakalım hocaları indiriyorsun. Bire yapıyorsun. Hadi bakalım. Bir karış önce duruyorsun sarıyla mavi üst üste gelmeden. Yürü. Şu an duruşum gayet iyi olmuş. Burada da vitesimi geriye aldıktan sonra bir daha öne alamıyorum. O yüzden yerimizi güzel ayarlayalım. Dubaları geçersek geri gelebiliriz ama tekrar öne gidemeyiz. İlk sağ aynamıza bakacağız. Kurtardı.
Karşıya baktı. Durdum. Tekerimi düzelttim. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Hadi bakalım. Hadi çık bakalım. Şu geçsin istersen bekle. Öndeki araç geçsin. Sinyalini vermişsin. Aferin. Çıkarken istediğimiz kadar hakkımız var, tamam mı? Yeter ki dubalara ve hiçbir yere çarpmayalım. Ne yapacağız? Önce aynamız ya da kapı kolumuz geçecek. Siz kapı kolunu geçirtin, tamam mı? Hadi bakalım. Gel ağır ağır. Yavaş yavaş gel. Hem sağ aynana bak hem de önüne. Yavaş yavaş gel. Devam et. Daha var. Şimdi vuracak gibi olursa düzeltirsin ama kurtarıyor. Gel. Şimdi önüne bak artık. Önüne bak. Toparla gel. Gel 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 gel. Hah, gel hadi. Üçe git. Hadi üç numaraya toparla. Yürü güzelim. Yürü. Tekrar sağ sinyalini ver. Üçe git hadi. Yürü. Üçe gideceğiz. Bak şimdi ikiye duracak gibi gidiyorsun lütfen. Bak duruşum gayet iyi yani. Çok sağa yakın durmayayım. Solda da kapı açılacak boşluğum oldu mu dubaya vurmam. Zaten var boşluğum. Sıkıntı yok. Tam sağımı yaptım. Sağ aynama bakarak gideceğim. Hadi bakalım. Olur da sağa vuracak olursa durup tekeri düzeltip biraz düz gitmem lazım. Baktım kurtarıyor. Sıkıntı yok. Burayı da kurtarıyor. Tamam orayı bırak artık. Kurtardı. Burayı da kurtardı. Devam et. Sol aynama baktım. Orayı da kurtardı. Karşıya bakınca duruyorum. Gitsin, gitsin, gitsin. Durdum. Topladım. Burnumu katıyorum. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Vitesimiz sinyalimizi verdi. Evet. Biraz benim sinyal bayağı zayıflamış. Zor görünüyor.
Biraz geç. Bak kapı kolu geçsin biraz. Geçsin biraz. Erken duruyorsun. O yüzden sağa yakın çıkıyorsun. Geçti mi? Çevir hadi. Tamam. Çevir şimdi. Yavaş yavaş çık. Çapraz çıkarız, tamam. Hadi bakalım. Bak bu sefer daha rahat kurtarıyor. Devam et. Hoş geldiniz. Orayı da kurtardın mı tekeri düzelt. Düzelt. Hocaları bindiriyorsun. Hadi buyurun gelin.
Ben yine erken geldim derse.
Olsun. Hemen aynamı kaldırıyorum.
Aynayı unutmuştum.
Zaten ikide değil mi dersin?
Evet.
Erken mi? Bence vakit yaklaşıyor herhalde.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kızımı son defa bir daha getirdim bugün.
Hadi. İyi olmuş. Hadi bakalım.
Hmm, şimdi bismillahirrahmanirrahim. Sola sinyalimi verdim hocam.
Ha. Tamam, önüne bakıyorsun. Yarım sağ yap ki araba dönebilsin.
Tamam, şu
Hadi bakalım. Şu an bak on altı dakikada parkları yaptın. Hatta L'yi iki yaptık yani. Sınavda bir yapacaksın ya. on altı dakikada da oraya gider gelirim.
İnşallah. İnşallah hocam.
Yani kendine güveneceksin.
Şimdi kavşaklara gireceğim için e, iki ile gidiyorum.
Daha var ama. Daha kavşağı var ama şimdi bak çok erken düşünüyorum. Kavşaktan önce şuradan arabalar çıkar, bir sıkıntı olur değil mi?
Evet hocam. Şu üçgen ta- e, tabelayı görünce vereceğim sinyal.
Çok ileriyi düşünüyoruz. Biraz gideyim. Hı, yani şu dönüşte vermeyeyim de.
Hı hı.
Tamam. Şimdi artık bak tabelayı gördüm. Hazırlığa başladım. Sinyalimi verdim. Elimle bir vitesimi kontrol ettim.
İkideyim.
ikideyim. Gazı bırakayım. Bak herkes frene basıyor. Neden basıyorlar? Demek ki herkes yavaş giriyor kavşağa. Anladınız mı?
Hı, evet hocam.
Heh, yani otuzun altında bir hızla geldim. Ben birinci çıkış yapacağım. Sağa döndüm. Kavşağa girmedim aslında. Hemen birinci çıkıştan ayrıldım.
Evet hocam. Aynen.
Girerken çünkü sol sinyal kullanacağım.
Şimdi şöyle direksiyonu dokuz çeyrek pozisyonunda tutuyorum. Bu çok önemli bir şey benim için. Oh, şu an biraz <laughs> bozdum. Şöyle tamam.
Şimdi her zaman alt geçit boş olmaya da bilir. Dolu olursa durur beklerim şu yol var tabelasının ucunda, tamam. Şöyle hani biraz ha, yani sola sokulurum.
Aha, şu an boş hocam.
Arkamdaki araba devam etmek isterse sağ şeridi açarım.
Hı hı.
Ha, boşsa ağır ağır devam et bakalım. Heh.
Kavşaklara hızlı girmememiz gerekiyor.
Aynen.
Ülkemizin yanlışı.
Orta. Evet.
Sol. Biraz da <laughs> hocam eğitiminize katkı sağlayayım istiyorum.
Evet. <laughs> Ne kadar düşünceli. Şimdi ne düşünüyorsun?
Şimdi bakıyorum.
Bak sakin. Sakinken koşuver. Koşuver bak. Bak o gelene kadar girerim. Girdim. Hemen. Hemen bir de yanına da bir bak yine de. Biri beni sıkıştırabilir. Hafif bir fren. Hafif bir fren. Değil mi? Hızlı girdim ya hemen yavaşladım.
Evet hocam.
Bence debriyaja da bas istersen.
Evet.
Debriyaja da bas istersen. Bir de sinyali beş parmağınla açtım. Farkında mısın?
Evet hocam, çok büyük yanlış.
Görmedim sanma. Gördüm.
Evet, şurada pazar alanı beni şey yaptı.
Devam et. O girecek mi? Sol sinyal verdi. Ha, şimdi yarım kaldır debriyajı. Devam et. Tamam. Böyle beş parmağınla şöyle yaptın.
Evet evet, o çok yanlış. O olmaması <laughs> gereken bir şey.
Neyse ya hani bir şey demezler beş parmağınla açtın. Tek parmağınla şöyle tık yukarı kaldırıver.
Daha estetik durur.
Tabii. Şimdi bir de geldik tehlikeli bölgemize.
Belki. Son kez ışığa bakıyorum.
Aferin. Işıklar önemli. Son kez bakacağız.
Evet.
Çelik kayalarda maalesef.
İkideyim.
Heh, baş belamız.
Ee, otuz bir.
<laughs>
otuz birde gidiyorum şu an.
Biraz dokunabilirsin. Bak oradan siyah biri burnunu çıkartıyor. Bak gördün mü?
Evet.
Allah'tan beni gördü. Çıkacak. Bas debriyaja. Hafif fren. Bırak freni. Durmuyorum. Yavaşlıyorum. Ama arabayı bak sola kaçırdın.
Evet.
Düt dedi.
Evet.
Değil mi?
Özür dilerim abi.
<laughs> Kaçmayacaksın.
<laughs>
Yavaşla. Sola bakmadan sola kaçmak yok. İşte böyle şeyler çok olduğu için çelik kayaların orada yavaş hareket ediyorum. Hayır beni gördü. Görmesine rağmen çıktı. Gördün mü? Dedi ki ama yapsın freni dedi. Ben gaza basarım dedi, çıktı.
Evet.
İşte her şeyi karşıdan beklemeyeceksin. Ya çıkarsa, ya duramazsa, ya dönemezse fazla sokulmayacaksın.
Aslında e, burada otuz hız sınırımız da biz otuz dokuzda gidiyoruz.
Hmm.
Bu e, yanlış ama yapacak bir şey yok. Çok tingil tingil gidiyoruz diğer türlü. Zaten yavaş süren bir insan.
Ko- komisyonlarımız iyi bak. Bir şey demiyorlar arkadaki komisyonlar.
Tamam.
Yola devam. Çok kuralcı olursa otuz yazan yerde en fazla otuz üçle geçebiliriz.
Hocam onu nasıl ayarlayacağız?
Onu tabii canım.
Frene basarız o zaman.
E ama önce hep otuzda geçiyorduk ya, ne yapıyorduk? Bak şu an kırk dörttesin değil mi?
Evet.
Al ayağını frene, yavaşla. Yavaşlarken debriyajına da bas. Çünkü devir düşüyor ya. Bak arabayı otuzlara düşürdüm.
Hı hı, evet.
ikiye düşür şimdi. İstese de hızlı gidemesin artık. Engelledim onu, anladın?
Hı hı.
Yarım kaldırdım, devam. Bunu yapacağım.
Evet.
E şimdi ben vites küçültmeyi nasıl yapıyoruz? Niye kavşağa yaklaşırken dönüşlerde hep bakıyorum ya, üçteysem ikiye düşürüyorum.
Evet. Şimdi hocam bu ışık bana yanar çünkü yeni yandı. Ee, o yüzden e, debriyajıma basıyorum.
Hı. Yeni yandıysa duracağın kesin.
E, yavaş yavaş da frene basıyorum.
Bunu, bunu da boşa alın demiştiniz.
Hemen. Evet. Boşta dursun. Durmadan biri alamam. Bak dene mesela biri almayı.
Yo, denedim ben onu, <laughs> gördüm.
Yo bir dene ya bir dene. Bak zor geçmiyor.
Alınmıyor.
Anladın mı? Diyor ki ben diyor birlik viteste değilim şu an diyor.
Evet.
Daha ikilikteyim. Şimdi durdun ya bak noktayı koydun.
Hı.
Şimdi dene. Bak geçti.
Şu an çok rahat.
Hah. Ya araba durmadan bile biz onu böyle çok nadir bir kavşakta ne bileyim U dönüşünde.
Aynen. Ben biraz şeridimi korumamışım arkadaşlar bu arada. Çok <laughs>
Yok o kadar da açık verme canım, fena değilsin. Değil mi? Kendini şey yapma.
ama şimdi bir sonraki ışıktan sonra Serra Park'a gideceğiz.
Gayet iyisin. Hı hı. Oradan sonra bizim ani fren alanımıza yaklaştığımızın göstergesi.
Evet. Ay. Şimdi
Tepedeki ışığa bakarsın sağa solu göremezsen de.
böyle gidiyorum.
Trafik de fena değil. Bak otobüs duracak, sağ sinyali verdi.
Evet.
Sol sinyali verseydi yol verirdim.
Evet.
Devam et. O dururken sen de kurtul şundan. Az sonra gidecek, ani frende bir numarada duracak, değil mi?
Evet.
Heh. Arabanı da dinle. Heh.
Ee, şimdi bir bakayım.
Biraz daha gideyim ama çok erken. Yani şu an ben Serra Park'ın girişinde geçersem oradan araç giriş çıkışı olacak. Beni engelleyecek değil mi?
Tamam.
Burayı bir geçeyim.
Serra Park'ı geçeyim hocam.
Ha, bak şu girişini bir geçeyim. Devam et.
Tamam.
Devam. Bak gördün mü? Mesela araba girecektim. Adamı da engellememiş oldum.
Tamam.
Sağda park eden araba yoksa geçiyorum. Bazen park eden çok oluyor. Şurada A yüz bir bin falan var.
Hı hı. Tamam.
Hı.
Şu an yeşil hocam, bana yanmaz.
Devam. Yeni yandı zaten. Sinyali kapat. İstersen aklındayken o ani frende açman gereken şeyi açıver. Tamam. Ben burayı atlattıktan sonra sanki orada araba çokmuş gibi düşüneyim. Biraz yavaşlayıp vitesimi küçülteyim. Araba şu an kırk ama hemen çok basıverdim freni.
Tamam.
Ya şimdi bak ben yavaşlayayım dedim ya, hemen yolun ağzında yaptım bunu. Kendi alanımıza gelelim. Bak otuzlara düştü.
Tamam.
Arabanın sesi değişti zaten. İkiye alayım. Ha.
Şöyle.
Hani öndekilerin durumuna göre hareket edeyim.
Evet.
Şu an kimse olmadığı için ben dörde gideceğim.
Dörde.
Ha kimse olmadığında üçle de gidebilirim.
Evet.
Ama her ihtimale karşı zaten devir düşüyor yavaşladığım için küçültsem iyi olur.
Şu an ikideyim.
Ha, zaten bana otuzda giderken ikinci viteste istiyor.
Üç. Üç.
Arka trafiği de bir kontrol et. Heh, tamam. Evet, güzel.
Şimdi geri gideceğiz. Burada az önce hata yapmıştım.
Hı hı. Duruşun nasıl?
Duruşum
Sağda sarının içindesin.
solda da beyazın içindeyim.
Aynen, bence hiç oynama.
Hocam e, vites kontrol etme şeyimiz var mı sağda?
Tabii canım, durduğunda istediğin kadar bakabilirsin.
Tamam.
Yoldayken bakma.
Tamam.
Ve yoldayken de hani elimle kontrol edebilirim. Çıkartıp şey yapmak biraz size başta zor olur. Biz hata yaptığımızda yolda giderken de düzeltebiliyoruz da.
Şu an iyi.
Şu an gidişat çok iyi yani. Sağda mesafeyi koruyorum.
Solda.
Solda da koruyorum. Beyazın içindeyim. Biraz sanki beyaza doğru mu gitti?
Evet ama kurtarırım hocam.
Ha.
Çok oynamak istemiyorum.
Tamam o zaman. Ya mesafe varsa korkma ama yaklaşırsa beyaz çizgi solda sağ yaparsın.
Tamam. Şu an bitti. Ee, duran arabayı birle kaldırırım.
Hı.
Sola çıkacağım. Sol. Burada bir ilerleyeyim ama ben.
Aynen, önüm boş. Önce bir kalkayım. Hani hemen sola geçeceğim diye odaklanmayayım. Tut orada. Hah. Debriyajı iyi tutup gazı verdim mi yanlış viteste bile kaldırabilirim.
Birdeyim ben zaten hocam.
Yok ya, hani olsun. Bak sarı kamyon gelmeden koş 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 gaza bas gaza bas gaza bas.
Evet.
Bas bas bas, bir sol daha yap. Ona da yolu rahat bırak. O da geçsin, hızını kesmesin, anladın?
Tamam. Şu an e, şu an önemli olan yol hakimiyeti.
Devam. Ya şu an atsam da zaten yavaşlayacağım bir yere geldim.
Evet, iki.
O yüzden atmadım artık. Bak debriyaj freni buradan bastı arkadaşa. Yavaşla. Böyle cebe girdiğinde yavaşla. İyice yirminin altına düş. Hah. Korkanlar burada durup vitesi biri alıp dönsün.
Hı hı.
Ayarlayabilenler içeri girince de durabilir.
Şu
Bence dur istersen, şu bayan geçsin, dur.
Hı, tamam.
Hadi bakayım. Heh, heh, bak kaldırımı daha geçmemişim ama bak devam et.
Duran arabayı birle kaldırırım. Evet hocam.
Sol yapma, biraz devam edelim lütfen.
Ha evet tamam. Anladım anladım hocam.
Heh, geçtim, çevir şimdi. O kız bizim dengemizi bozdu değil mi? Ama işte niye böyle oldu demeyeceğim.
Evet.
Sınav erken.
Şu an.
Erken, erken.
Umarım bunlardan e, şey yapmazlar.
Ama şimdi sen daha orta şeride bakmadan direksiyon açıyorsun.
Evet hocam.
Şimdi sen sağa bakarken açarsan araba o tarafa gider. Şu tarla boş tarafa gidiyor. Çünkü sen oraya bakarken bırakmaya başladın.
Aynen.
Bırakmayacaksın. Yani şimdi sen o dönüşünde hep şöyle yapacağım dersin. Al sana bir yaya çıkar, erken durursun.
Evet hocam.
Bunlara alışık olun. Ezber gitmeyin. Ha, isteyen ikide de dönebilir. Debriyajı iyi kullandı mı, yavaşladı mı debriyajı yarım tutarak döner. Direksiyonu iyi toparlayabilenler. Korkanlar en güzeli dursun.
Bence de en kontrollüsü durmak.
Aynen, biz genelde durarak yapıyoruz.
Şimdi üçteyim. Ee, bir devreci nasıl?
Ya yavaşlar, boşalırsın değil mi?
Evet. Boşaldı şu an.
Yavaşladın. Yavaşlayınca boşalsın, hemen hızlıyken alma.
Tamam hocam. Evet boşta e, giden arabayı kesinlikle şey yapmamamız lazım.
Ya hızlıyken boşa aldığımda fren balatalarının ömrü kısalır. Biraz daha fazla fren yaparım.
Tamam. Şimdi durdum.
Heh. Her durduğumuzda birle kalkacağız.
Evet.
Niye boşalıyoruz? Çünkü durur durmaz bazen yeşil yanar ya da durmadan ışık yanar, ikiye düşürüp devam edebilirim değil mi?
Şeridimi korumalıyım.
Motorlunun sana zararı yok, korkma.
Bence motorda şöyle gitmek çok sıkıntı. Lakin mesafe